Of of of. Çok ağır ya. Ah. Neyse en azından sonuncusu iyi tarafından bakalım. Tamamdır. Ulan çok yoruldum ya. Dur bir dinleneyim. O robot ne yapıyor acaba? Neyse ben şöyle bir uzanayım. Şöyle. Oh, dur kutuya uzanacaktım. Yani oturacaktım daha doğrusu. Abi, abi. Lan robot mu? Sen mi geldin de onların üstüne çıkma, patlar. Yeni koydum. Tamam pardon. Oğlum bak düşüreceksin. Allah belanı. Tamam iyiyim. Ne oldu? Abi dışarıda kar yağıyor. Ne? Abi bildiğin kar yağıyor. Nasıl kar yağıyor? Şaka yaptım. He he. Ama kar buldum, nasıl? Kar mı buldun? Evet bak göstereceğim. Getiriyorum. Hay Allah ya. Uyduruyor saçma sapan şeyler. Abi gerçekten dışarıda kar vardı. Erimemiş mi? Bak getiriyorum. Eh. Kar bloğu buldum demiştim sana abi. Al. Eh. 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 Ne oluyor lan? Al abi, al abi kar. Oha. Abi dur bozuldum. Ha bak eriyecek abi. Abi eriyor ya. Lan dur buzdolabına koyalım bunu. Abi o o dur lan alacağım dur. Aa, ya robot Allah belanı versin. Abi çekil ya, ben yerleştiririm. He he kesin yerleştirirsin. Hadi yerleştir. Abi ama seni tut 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 sahurdan kurtarmıştım. Bak şimdi seni de şimdi kurtaracağım. Oha. Biraz daha gir. Ya abi ne yapacağım bunlarla? Necmi abiye vereceğim. Necmi abi kim lan? Pumpkin de bana Necmi diyor. He, ha geldi. Ben geldim, hadi ver şişeleri. Al. Aa! Böyle atılır mı ya? Tamam al. Lan yuh. Lan şişeyi patlatacağım. Tamam ben alayım bunu, atayım onları. Oğlum bak, bak bana düzgün konuş. Ne dedim ki? Atayım mı dedin ya? Neyi? Seni seni atayım demedim mi? Çöpe atayım demedim mi seni? Oğlum öyle bir şey demedim, uydurma. Ya ben herhalde yorgunluk başıma vurdu. Yorgunluk başıma vurdu ne ya? Alayım attım. Tamam hadi ben kaç. Aa aldı gitti.
Abi bu ne? Lan ne yapıyorsun oğlum? Yiyeceğim. Yam yam yam. Oğlum yeme şunu, ne yapıyorsun sen, robotsun. Doğru. Aa! Sen bir daha dönme abi. Oğlum bak robot, çekil şuradan. Ya bana ne yiyeceğim? Bari karpuz ver o zaman, onu yiyeyim. Evde karpuz var mıydı ki ya? Al. Heh, karpuz. Beni yiyeceksin sen en sonunda. He doğru. Oh. Bonbombini. Aha çok güzeldi. Tamam gerek yok artık, daha yemeyeceğim. Ya kutuyu buz yaptın. Seni buz yapacağım. Robot uzak dur benden. Pis. Pislik robot gelme. Ya uzak dur benden. Heh. Ha dondurdum bunu. Dur bak aldım bunu. Ah. Bobo bini. Abi ejder meyvesi. Bu ne lan? Bunun tadı yok. Çok kötü. Bir daha bunu yedirme, çok kötü tadı yok. Tamam ya. Al elma. Ya abi bu evde de hep ısırılmış elma var. Tam elma yok mu? Apple markasına benziyor. Ben tablet almaya gidiyorum. Yeni tablet mi? Ya da bilgisayar mı alsam? Aa, ben tablet seçerim. Çok iyi seçersin, çok iyi. Abi beni kaç liraya aldın? Seni ben yaptım. He tamam. Çok uğraştım seni yapmak için. Tamam hadi gidelim abi, gidelim. Hadi gel gidelim. Evet hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Bize güzel bir tablet versene ya. Aa! Abi daha canını kurtardım ne aa? Tamam teşekkür ederim. Abi şu Apple logosu olan var ya, şu mu? Evet onu aldı, çok güzel. İyi tamam. Bunu alacağım abi, ne kadar? Kardeşim iki bin. iki bin mi? Normalde tabletler o kadar pahalı mıydı ya? Ben Playground'da farklı herhalde. Yok ben alıyorum. Al para. Dur vereyim. Robot burada kalsın. Tamam. Bu ne lan? Kediymiş. Bir ağzıma bir şey sıkışmış. Dur. Dur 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 dur. Eh, ağzımda kek sıkışmış. Abi donmuş bir tane kek var ağzımda. Tamam ye. Yam, yam, yam.
Oğlum çay var lan ağzımda. <laughs> Ha dur, başka bir şey daha var. Aa, ah, ah. Hayır tamam, daha bir şey yok. Robot, oha. Tamam hadi gel eve gidiyoruz. Ellerinizi havaya kaldırın, bu bir soygundur. Daha silahım yok. Var var cebimde. Bak o Apple'lı tabletini bana ver. Apple'lıları çok seviyorum. Abi dur dur. Apple markasını göster bana. Nyam nyam nyam. Lan ne yaptın? Normal tabletmiş gibi davran. Abi bu normal tablet, bin dokuz yüz doksan altıdan kalma tablet. O zaman tablet mi vardı ya? İyi tamam. Ben gidiyorum ya. Of. <laughs> E bir dakika, şimdi ne yapacağız? Lan hayvan oğlu hayvan. Apple logosunu yiyeceğim diye her yerini yemişsin. Çipi falan her şey gitmiş bunun. Aa abi özür dilerim. Boş boş iki bin lira verdim ya. Neyse senin için değer. Teşekkür ederim abim. En azından soygundan kurtulduk, kurtulduk. Ay nazar varmış. Neyse. Oğlum niye kafamı yiyorsun? Ha pardon abi. E, bir şey sandım. Yani karpuz sandım. Al çok istiyorsan sana şu, şunu vereyim. Bu ne? Bilmiyorum, yerde gördüm. Onu yiyen ölüyor bu arada. Ne? Ben bir garip hissetmeye başladım. İşte onu yiyen patlıyor. Özellikle robot. Ya sen bir sussana. Ulan, ulan bak ağzımdan silah çıkarırım. Ulan madem ağzında silah vardı o zaman niye şey yapıyorsun? Abi ya çok önceden yemiştim. Anca çıkarabildim. Geber lan. Sizi polise savcıya şikayet edeceğim. Sus lan. Hadi şikayet et göreyim. Adama bak, hadi gel robot gidelim. Gel abi gidelim.